Püh, kara köpek seni. Ah! Ananın. Hey, başlayamadım bile. Hey. The Baby in Yellow'a hoş geldiniz.
Kara köpek seni.
Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow'a kara, kara kedi güncellemesi gelmiş, ona bakacağız. İkinci bölüm için videoyu beğenmeyi unutmayın, şimdiden söyleyeyim de. Kıyıların karşısında uzak diyarlarda daireye gir. Kedi! A kedi! Ah! Ah! Ne oluyor lan? Oo, bizim bebek falan yok. Kara kedi seni, gel buraya. Ne oluyor oğlum, her taraf yıkılmış. Oh! Ah! Oba. Sessiz de kükredim ki korkayım. Ne ne yapıyorsun lan? Lan! <laughs> Şerefsiz ya, bizi oradan izliyormuş. Kara kediyi takip et, hadi bakalım. Bildiğiniz gibi oyun Steam'e çıktı. Kara kedi güncellemesiyle artık sürekli güncellemeler Steam üzerinde falan gelecek. Hadi bakalım. Çok istiyordunuz. Ben de istiyordum tabii ki de. <clears throat> Çok sevdiğim için bu oyunu. Önceki bölümlerde yukarıdaki videodan ulaşabilirsiniz. Öyle. Merak. Olabildiğince çabuk beni takip et portalın içinden. Aman görmesin kara kedi. Oh. Kedinin, kediye, kediye de isim vermek istiyorum. Artık madem bir kara kedimiz var. Kedinin adı Fabio. Fabio. Tabloyu kes. Şu tabloyu evime mi yaptırsam? Her gün bakar bakar küfür ederim. Niye lan? Dur lan, tablodan da konuşma. Kaydı çal. Hmm. iki Haziran. Kayıt dokuz yüz kırk. Şimdi oyun Steam'e Steam'e çıktığı için bir baktım az biraz böyle. Baktım da oynamadım. Videosuna baktım. Oyun mesela bu bölümü kırk dakika, tamam mı? Belli bir lore oluşmuş oyunda, belli belli bir, yani öyle rastgele bir oyundan belli bir hikayesi oluşmuş. O yüzden hikaye falan takip edelim istiyorum sizlerle birlikte. Aynı zamanda yine eğleneceğiz tabii ki. Yine seslendirmeye devam.
Resimlerde yolculuk, dünyalar arasında seyahat etmenin en iyi yolu olmaya devam ediyor. Çocuktan saklanmalıyım, yoksa diğerleriyle aynı kaderi paylaşırım. Yine de takip edilmekten endişe etmemek zor. En iyisi üzerinde durmamak. Kayıt sonu.
Eee benden önce çocuğun bakıcısı varmış. Şerefsiz beni aldatmış. Ondan hesabı sormaz mıyım lan ben? Benden önce bakıcısı bakıcısı varmış. Düğme çalışmıyor. Etrafı da kurcalama, tornavida. Kitap topla. Bunlarla kesin işimiz var. O yüzden bunları çok dağıtmayalım. Geri gelip bunları buradan alırız herhalde. Kesin bir işimiz var. Hiçbir fikrim yok. Daha şey yapmadım. Spoiler olmasın diye bakmadım kendi açımdan. Sadece oyunun kaç dakika süreceğine baktım. Ben genelde oynayacağım oyunları kaç dakika süreceğine bakarım ki. Ha bak, soket diyor bak. Kablo makat herhalde şuraya mı takacağız? Kaç dakika olacağına bakarım ki hani videoyu ona göre derim, iki video olacak, bir video olacak. Haydi çal.
on dört Eylül. Kayıt sekiz yüz yirmi bir.
Newton ortadan kaybolmasından bu yana bitkiler kontrolden çıkmaya devam ediyor. Araştırma çok etkiledi. Hayal kırıklığı yükseliyor. Çok yalnızım. Çok. Kayıt sonu.
Oo, <laughs> beni izliyormuş lan oradan. Newt eksik. Kapat. Konsolu Newt çalışmıyor. Yağ teneke. Yağ eksik herhalde. Al buraya kitap lazım. Ya iyi. İyi bari bulmacalar birbirinden çok uzak değilmiş. Okey. Oldu. Anlamadığım bir şekilde ama oldu neyse. Bizimki nerede ya? Ben o olmadan bu oyun tadına varamıyorum. Kaynakla kapatılmış bir parça kömür. Bak. Puh. Fırını besle. Ver odunu ver. Ah! Ha, burayı açacağım galiba. Fırını besle lan. Kazan dairesini araştır. Patla oğlum. Patlıyor muyuz lan? Lan. Lan. Sesi çok vermişim, fazla korktum, dur. Patlıyor muyuz ha? Atalım mı şekerleri? Bizim göterek nerede? Ben onsuz bu oyunun tadına varamıyorum. Bu oyunu oynamamın zevki o zaten. Geçidin ötesini keşfet. Şuradan biri çıkmasın. Sen var ya, gördüğüm en büyük koçsun Fabio. Oo, şu şeyler de burada. Fabio beni bekle. Fabio. Fabio. To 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 to. Lan her yer yıkılıyor kız. Oyun sesini kıs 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 kıs. Çok ses geliyor kız, çok korkuyor. O yavşak olmadığı zaman ben korkuyorum ya. Bebeği özlüyorum ben. Bebeksiz korkuyorum bu oyundan. Geçidin ötesini keşfet tamam. Kim vuruyor lan? Kapı kapanmaya çalışıyor. Fabio. Miyav. Sana da miyav canım. Kediyi de seslendirmek istemiyorum ya. Şimdi etrafa bak bak. Çiçekle ilgili bir şey var. Çiçek süte, süte geçiyor herhalde bu biberona. Biberonda buna verildiği zaman etkisi ne oluyor bilinmiyor. Belli belli yazılar var. Tabii ki lore'u daha... Aa, o çiçeği de burada besliyor. Ölmüş gibi. Pil gerekli. Kırık pil. Kalp şeklinde pile bak. Herhalde diğer odalardan birinde. Kartuş. Bu şey. Ha pil. Arabadan atladı mı patladı. Kendimi korkutmamak için söylediğim şarkılar. Robotu topla. Gel araba canım. Ha ha ha. <laughs> Robotu da seslendireceğiz ya, hadi bakalım. Ne, toplayayım da robot tamir için yukarı götür. Yukarı nereye? Yürü gidelim Osman. Sana Osman diyeceğim bundan sonra. Senin adın Osman, tamam mı? Osman kartuş vereyim mi lan? Aha dur, kayıt.
bir Mart kayıt üç yüz otuz dört. Newt benim en değerli eserlerimden biri olduğunu kanıtlıyor. Daha tehlikeli örneklerin toplanmasındaki yardımı çok hora geçti. Yine de pil tasarımı kusurunu ele almam gerekiyor. Zavallı ruh çökmeye devam ediyor. En iyisi elimizde birkaç yedek parça bulundurmak. Öyle değil mi Newt? <laughs> Kayıt sonu.
Newt bu. Elimdeki Newt ama ben sana Osman diyeceğim.
Newt falan boş iş kardeşim. Osman diyeceğim ben sana. Newt'u buraya takacağız ha. Robot yerleştir. Ver ayarı, ver ayarı. Ha ha ha. Yükleniyorum. Ha ha. Bana çok yüklenmeyin. Ha. Yükleniyor. Dokun. Ben ben basıyorum. Oba. Şarj edildi. <laughs> Osman Aga. Safiye. <laughs> Safiye seslendi. Elini körüne giderim Safiye. Ha bana bir kartuş gerekli. Oğlum aşağıdan getireydik şer. Ne kadar masraflı bir robotsun Osman. Osman. Uaa! Korktun mu lan? Uç. Ha ne yapıyorsun? Öyle pişlik işte, ne olsun. Yapma lan. Yo yapacağım. Kartuşu değiştir. Oba. Kalp lazım. Ha, ben, beni seviyorsun. Oo, hemen delik nerede? Kulak deliğim. Pardon Osman. Newt yeni bir güçlendirici ekle. Aç kapıyı şey Osman'ım. Osman'ı geri aldığım zaman getirebiliyor muyum? Ha, yok, Osman burada kalacak. Oo. Oo. Bir güçlendirici ünitesi. Ver. Osman. Al bakayım. Elle takılmaz. Osman bak basarım sana. Yok elle takılmaz, yok ayakla takılmaz. Seninle mi uğraşacağım lan? Pardon biraz bir an kendimi kaptırdım. He bu tamam. Osmancım öyle takacağız da seni oraya nasıl götüreceğim? Bebek giremez. Allah Allah öyle mi? Onun giremediği yer mi kar? Götüme bile girer o. Baksana peluş bebek. Oy senin götünü yerim senin. Ucu bucu bucu. Bir de bunu gerçekte satmaya başladılar lan. Şundan satın alsam mı?
yirmi iki Ocak, günlük iki yüz seksen beş. Bebeklerim apartman onu yeni bir sarı site olarak onayladı. Bebek ve bakıcıları şimdiye kadar faaliyetlerinden habersiz kaldılar. Oyuncak bebekleri kendime benzetmiş olmam çok mu bencilce? Belki. Ama kim yargılayacak? Sen mi? Heh. Kayıt sonu.
Oyuncak bebekleri kırık doktor. Kendine benzetmiş. Bura o zaman bura. Aha bak şunu aldık bir ki daha. Kapı tutucu top. Kapı tutu. Niye müzik çalıyor lan? Sen mi çalıyorsun lan? Ne biçim müzik lan bu? Ankaralı Namık çalsana. O ne amık kültürsüz şerefsiz Ankaralı Namık ne? Aç biraz kilise müziği dinle. Ya oç. Kapı tutucuyla kapı tutuyorum. Ne kilise müziği? Çal işte Ankaralı Namık. Yo çok da sikimde çalmayacağım. Ne biçim oturam ver. Şah. Şöyle bir gör. Oh. Oh. Ne güzel oldu değil mi Osman'ım? Bir Newt diyorum bir Osman. Allah belanı ne biçim. Nereye gidiyorsun lan? Newt'u bul, nereye gitti? Osman. <laughs> ben, ben, ben sabahları nereye giderim? Yani işe giderim Safiye. Osman Gültekin sen misin? Şu kapı tutucuyu alabilir miyim? Ah! Ah! Ah!
Ne yapıyorsun lan? Oğlum ben sana yapma demedim mi? Lan senin sikine takan mı var lan? Yapacağım. Ağla. İyi de niye? Ev benim, kolon benim. Sana ne? Tamam biraz oynayayım öyle yap. He olur tamam hadi. Sağ ol canım, teşekkür ederim. Rica ederim. Anlayışlı bir insan mıyım ben ya? Aa. <laughs> Oo burada tıkanmış. Ee, biz nereye gideceğiz? Aa bebek resme yaklaşmış. Aa Newt buradaymış. Osman bebek, galiba sarsıntı oldukça bebek resme yaklaşıyor ve bana doğru gelmeye başlıyor. Yani öyle bir şey. Newt'un asansörü tamir etmesine yardım et. Ne istiyorsun? Sen, aha şuradaymış. Al. Çalış köle. Lan robotu da çalıştırıyorsun lan, ne kadar şerefsiz. Bir bok yaptın ya boşa maaş alıyorsun. He ne yapıyor? Bu konuda ne yapabilirsin ki? Ya. Ya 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 ya. <laughs> İç işe bak. Eee sıçaydın. Resme bakıyorum lan arada korkudan. Şerefsiz ya. Şu şu zevke bak, robot ya. Islık çalıyor, çalarak söylüyor. Oh tamir edildi. Hadi ben gittim.
Hadi siktir git.
Aha geliyor. Aha geliyor.
Dur gitmeden daha karpuz kesecektik.
Laboratuvar. Meraklı gözlerden uzak gizli bir bahçede bilgiler tarafından korunan Carcosa'da bir sığınak.
Ya sen senin kadar egoist, şerefsiz, pislik, haysiyetsiz birini daha görmedim ben. Tutmuş kendi resmini yaptırmışsın. Ana resim şeytana dönüyor. Resim haline. Aa! Oynama lan kapıyla, kapıyı bozacağım. Tutmuş da eşek kadar kendi resmini bastırmış. Sen ne kadar egoist birisin. Bu çok az açılıyor bu. Buna da girmiyorum lan. Buna da girmiyorum, Allah'ın cezası. Kapat anasını satayım. Tak tak. Okey, okey. Oyun bu arada bayağı değişti. Bayağı bayağı bir güncelleme gelmiş. Bildiğin farklı bir oyun olmuş. Etrafına bak. Uy. O kedi. La kedi. Fabio. Anahtar var burada. Kesin bunu alacağız. Bir kol lazım. Ha. Newt'e bak sen. Boş durmuyor ha. Şimdi bir atom, bir mavi, bir kırmızı, bir de morla bebeğin anasını atlayabiliriz herhalde. Bak. Çiçeğe, çiçek diyor. Ünlem. Newt çiçeği sularsa diyor ışığı al, bunu mu? Ulaşılmaz bir durum. Halkaları döndürmeye devam et. Halkaları döndürmeye devam et.
bir Aralık günlük yüz altmış. Simya odasının üzerindeki jirosfer ve dünya kapısı bizim gerçekliğimizle tarif edilemez olan iki arasındaki son kale olmaya devam ediyor. Delirir veya görevlerimi unutursam diye bu kaydı bir hatırlatma olarak bırakıyorum. Asla kapıyı açma ve jirosferin dönmesine asla izin verme. Halkalar biraz olsun sallanırsa seni bulacak. Kayıt sonu.
Anladım üstad. Ee, söylediğin hiçbir şey umurumda değil. Tabii ki de söylediğin her şeyin tam tersini yapacağım. Ağla. Beni bulabilirmiş. İçeride bir şey var. Oh!
Newt. Şşt, şşt. Köpek it. Saldır Osman. Sula sıç ağzına. Ayr ayıraç çiçeğini topla. Hele aferin çocuğum. Fıçıya ayıracı ekle. Fıçı şu mu? Kazan herhalde. Fıçı fıçı. Enne fıçı fokke. Çocuğun fıçı nerede lan? Ha şurada bu. Bu mu? Bunlar. Ayraç ekledim. Kırmızı mavi tamam. Karıştırmak için iki ayraç gerekli. Bir iksir yap. Bir mavi yapayım. Bir de kırmızı al. İki ayraç gerekliyse bir de kırmızı yaptık. Karışımı hazırla. Hazırla. Kırmızı mavi yapınca mor oluyor diyor zaten. Pembemsim işte. Sonra bunu da kazandan alacağız. Okey. Ver abi. Tüpü ver. Biberon. Doldur. Oh. Gelsin bizim köylü. Nerede bizim köpek? Nerede it? Gel kuç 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 kuç. Gel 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 gel. Hoş geldin paşam. <laughs> Tipine sıçtı.
Ne biçim çağırıyorsun lan sen beni?
Ne oldu ya?
Bırt bırt diye adam mı çağırılır lan? At mıyız lan biz? Üstüme bin istiyorsan.
Bana uyar, güzel teklif.
Lan yürü git. Eşeğoğlu eşek. Biberon yapmışsın. Bizi çağırmıyorsun. Hayırdır ya? Bizden mi kocuna kardeş?
<laughs> Biberon vereyim mi?
Önce sen iç.
Ben içemiyorum.
Lan ver tamam içerim ver ya.
Al.
Lan! Ananı avradını ne oluyor lan? Lan mıknatıs oldun. Allah'ın belası her şey beni çekiyor. Karı yok mu? Karı, karı, karı çekin lan bana. Karı. Niye karı gelmiyor lan? Anca gereksiz şeyleri yap ha.
Anahtar geldi işte, benim işime yarar.
Benim işime yaramaz.
Şaman mıyım oğlum ben? Ha? Ne bileyim neyi nasıl yaptığımı.
Madem bilmiyor niye yapıyorsun lan? Göt.
Göt mü? Göt dedi la bebek. Bu anahtarı şimdi götüne sokacağım. Şimdi şunu şuraya açayım. Ben şurayı açıyorum. Hadi bakayım.
Eğer o odaya girersen topsun.
E Geri geri gireceğim senin için bak. Eni vıcı vokke. So eni vıcı vokke. Ayı vokke eni.
Mal.
Yanıma gel, ben sensiz burada <laughs> canım sıkılıyor. Sen seni burada bırakmak istemiyorum. <laughs> Sensiz canım, sensiz ben nefes al. Oo, fırın varmış eski moda.
Sakın aklından geçeni yapma. Allah belanı tamam hadi yap.
Hadi bakalım. Pişiyor.
Lan! Beni fırında yakıyorsun. Bana bir lideri hatırlatıyorsun.
O lideri biliyorum da ismini vermeyeyim şimdi. Video durduk yere sıkıntı yaşamasın, tamam mı? Bu ne, biberon var burada? Acil durum. Acil bir durum yok. Bu robot ne alakalı? Her boku sulayıp duruyor.
Lan sorma yavşağın teki ya.
Oğlum yapma diyor. Salak salak kendi... Baksana şuna bak. Ağzından bir şeyler çıkartıyor. Ne yapıyor la bu?
İlgi istiyor pezevenk. Görmemiş gibi yap, görmemiş gibi yap.
Senin değerini bilmiyorlar hacı.
Aynen ella. Lütfen robotu siker misin?
Hayır.
Contana sokayım.
Bunu istiyormuş. Al. Kolu tak. Nereye? Kolu nereye takacağız? Şuraya takacağız. Gel, gel geleceğim. Rahat dur. Rahat dur, ağzını sıçmayayım. Heyecan yapma. Heyecan yapma. Ananı heyecan yapma lan. Sakın heyecan yapma. Bu odaya girince bir gürültü kesiliyor burada. Burada daha hoşuma gitti ya. Sakın içme. O zaman. Şimdi dedi ki sakın içme. Al bakayım, sana vereyim mi?
İyi ver hadi.
Ben zaten sıçıyordum, buna gerek yoktu ki.
Ad- gel adama neler yaptığını dinleyelim biz.
dört Nisan kayıt beş yüz altmış altı. Doğru. Karkosa'dan getirilen çiçek örneği otuz iki C umut vaat ediyor. Ve tam da aradığım ayıraç olabilir. İşin püf noktası. Onu çocuğa çok yaklaşmadan vermek için bir yöntem bulmak. Neyse ki bebek bakıcıları onu habire gizemli sıvıyla beslemekte sorun yaşamıyorlar. Bu deneyler kurtuluşumuzun anahtarı olabilir. Kayıt sonu.
Adam sana gizlice iksir veriyormuş.
La o da bir bok yaptığını zannediyor. Kendince kurtuluş arıyor işte. Boş ver, öldürdüm gitti.
İyi yaptın, aferin. Bence hak etmiş. Boş ver. Çekici kafana kafana vururum. Anahtarı al. Ne anahtarı? Diyor ki şunu döndür. Döndür. Şey mi? Newton buraya sokacağım. Dur ağlama, dur dur. Robotu sokmam lazım, dur. Ne oldu lan? Çocuğu mu göndereyim? Ne istiyorsun? Ha, sen de çiçek sulama bir dur be. Gel lan gidelim. Lan! Oba. Bir dakika, ben buldum. Sana şeyi içirip seni oraya yollayacağız. Eee kusura bakma, seni yine mıknatıs olarak kullanacağım.
Bitmediğin kaldı zaten. Ne yapıyorsan yap lan, uğraşamam seninle.
Onu da yaparız, sen rahat ol.
Düş lan oha.
Kardeş bizden mi koşunuyorsun ya? <laughs> Ya yürü gidelim Osman. Hadi git. Oradan anahtarı çek getir, tamam. Oba.
Al götüne sokarsın.
Çıstak çıstak. Kara kediyi takip et. Püh kara köpek seni. Kitap topla. Keşke almasaydım lan. Burada büyülü müyülü bir şeyler var. Kitabı yakayım mı lan? Yukarı giden bir yol bul. Ee, galiba şu şeyleri takip edeceğim. Şu morlukları.
Benden kaçabileceğini mi sandın he? Şimdi sana basayım da aklın başına gelsin.
Lütfen yapma. Kitabı da fırlatıyor şerefsiz. Mum diyor, eriyor diyor, soru işareti. O kadar. Mumla ilgili bilgi yok. Ee, al oku. Ben dur gitme be. Bana beni vurabiliyor mu lan? Merak ettim, dur. Uah! Öyle bir şey beklemiyordum. Bundan mı sen yaptın?
Ya.
Pina sıçayım, şu bakışa bak. Allah'ın cezası. O nasıl bakış öyle? Şuraya bir tırmanayım. Yukarı çık diyor. Ben bilmem aga. Ben de bilmem aga. Bu kadar in. Bu kadar. Tırmanıyor sadece bu kadar. Şey o zaman ittireceğim. İt, nasıl ittireceğim ki? Yukarı giden bir yol bul. Bura kilitli. Bura kilitli. Kitabı topla. Heh. Alayım şunu. Ne işe yarıyormuşsun? Aç. Bir dur be.
Yo.
He, hareket ediyor. Aha. Aha. Dur şuraya şey yaptık. Tuttuk. Tırman şuraya. Bir de diğerini yapacağız. Aa, bunların bir anlamı var. Dur kare, bu üçüncü bulduğumuz kare. Lan bırak robotumu.
Onun ağzına sıçacağım.
Ne yaptı bu sana? Ne yaptı? Alt üstü elektrikli robot ya.
Garantisi bitmiştir belki. Sıçabilir miyim ağzına?
Sıçamazsın. Üçgen. Yani bu en, en sonuncu üçgen. Gel lan, neredesin lan robot? Bırak şunu artık Allah'ım yarabbim ya. Geliyor. Aha geliyorum la. Aha geliyorum la. Aha geliyorum la. Hesabı <laughs> bak, bunun hesabını vereceksin oğlum. Ha, şifre buraymış tamam.
Aha tamamdır. Kilidi de çözdük. Nasıl, nasıl eline verdi? New, şey Osman gel la buraya. Oh. Oh. Kitap topla. Bunlar da ne? Doktor.
yirmi yedi Şubat kayıt sekiz yüz doksan beş. Özellikle kedi, kız cinsi, meraklı bir yaratık. Dürtüleri mi var yoksa bir tür usta mı? Henüz bilmiyorum. Zeki görünüyor ve beni tehlikeye karşı hemen uyarıyor. Yani işine geldiğinde. Rüyalarımdan aniden uyandığımda onun yüzünü gördüğümde hep sevindim. Umarım bizimle kalır. Kayıt sonu.
Kediye bak, canı istediğinde yardım ediyor. Nereye gitti? Canı istediğinde yardım eden bir kedimiz var.
Sü.
Oh! O kadar korkmadım lan bu sefer. Lan şerefsiz. Ne yapıyorsun? Ne güzel oturmuşsun oraya. Fotoğraf falan. Aç. <laughs> Video çekiyor.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, videoyu beğenmeyen bu çocuğudur. Ee, videoyu beğenenler de aram yesin. Niye bilmiyorum, yesin yani benden. Benimkinden daha lezzetli bir şey yok zaten bu hayatta.
Nasıl video çekmek zormuş değil mi? Ha?
Yo, oturduğun yerden para kazanıyor.
Ulan iki kelime edemedin.
Yo öyle ağla.
Ben bir film takayım şunu. Oba nasıl çıktın?
Bakayım bakayım nasıl çıktın, bakayım bakayım ne olur bakayım ne olur bakayım.
Al hadi bak.
Ne oldu lan? Yüzün düştü.
Bak bakayım.
Allah belanı, bu ne lan? Lan uç. Bir tane tuşa basacaksın, yapacağın iki tane iş bile yok. Bir tane tuşa basacaksın, onu da becerememişsin.
Tam ben bunu içeride bir sıvıya koyayım. Filmi çıkarmam lazım. Oo!
Bakayım nasıl yapıyor. Bakın bak, benden gizli bir şey yapma. Ağzına sıçarım.
Projektöre mi koyacağım? Filmi tak. Fotoğrafçılık öğreniyorum resmen. Oğlum filmden içinden ne çıkıyor? Oba! Çıkarılmış filmi projektöre yerleştir. Lan yandı. Lan yandı.
Ulan en yakışıklı fotoğrafımda neler yaptın sen? Allah belanı. Çekeceğim filme sıçayım, bir şey yapamadım. Başka fotoğraf çekeceğiz, yürü gidelim.
Başka fotoğraf çekmeden önce burada bırakabilir miyiz canım?
Arkadaşlar burada bırakıyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki video çok hızlı gelecek.
Bir sonraki bölüm final. Ben Enes ve çıktım. Bye bye.